Ülkemizden Galatasaray ile devam edelim. bin dokuz yüz beşte Ali Sami Yen ve arkadaşları öncülüğünde kullanılan Galatasaray Futbol Kulübü ilk amblemini üç yüz otuz üç Şevki Ege tarafından çizildi. Tasarım ağzında futbol topu olan kanatları gerili bir kartaldı. Ancak kartal adı benimsenmeyince Şevki Ege'nin sunumu kenara itildi. Proje onaylanmayınca bin dokuz yüz beş yılında Galatasaray bu logo ile piyasaya girişini yaptı. Sonrasında bin dokuz yüz yirmi üç yılında oval yuvarlak içine G ve S harfleri yerleştirildi ve kuruluş yılı olan bin dokuz yüz beş sayıları araya konuldu. bin dokuz yüz altmış bir yılına kadar bu amblem kullanıldı. Sonrasında orantısız, göze değişik gelen bir tasarımla tam yirmi altı yıl devam etti Galatasaray. bin dokuz yüz seksen yedide biraz daha düzgünü piyasaya sürüldü. Ufak dokunuşlar yapıldı. iki bin senesinde oval yuvarlak kaldırılmış, daha göze hitap eden bir tasarım gelmişti. Ama bunu bir sene kullanıp sonrasında bambaşka bir tasarıma geçiş yaptılar. altı yıl kullanıldıktan sonra iki bin yedi senesinde tekrar oval yuvarlak tasarımına geri döndü Cimbom. Ve o günden bugüne amblem hiç değişmedi, sadece yıldızların sayısı değişti.